Ee, sayın seyirciler, Türkiye yaşadığı darbe girişiminin ardından şimdilerde Rusya ile bağlarını kuvvetlendirmeye başladı. Rus lider Putin'in Cumhurbaşkanı Erdoğan'a teklif ettiği milli paralarla ticaret, milli ekonomi modelinin altın kurallarından biri. Modelin sahibi Profesör Doktor Haydar Baş, Yeni Mesaj gazetesindeki köşesinde milli paralarla ticaret için önce milli paraya sahip olunması gerektiğini hatırlattı.
Yeni süper güç Rusya ikinci kez Türkiye'ye milli paralarla ticaretten bahsetti. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin iki bin on dört senesindeki ziyaretinde milli paralarla ticareti dile getirmiş, ancak kapitalizmin esaretindeki Türkiye bunun arkasındaki gerçeği o tarihte görememişti. Umarız darbe kalkışmasının ardındaki asıl faillerin farkına varan siyasi irade bu sefer kapitalizmin, dolayısıyla kapitalizmle ülkeleri ele geçirenlerin ve sömürenlerin önüne set çekebilir. Milli paralarla ticaret kuralı, milli ekonomi modelinin dış ticaret kurallarından biridir ve iki bin on üç Şubat'ından bu yana Rusya'da kanunlaşarak uygulanmaktadır. Rusya'nın Liberal Demokrat Partisi ile Bağımsız Türkiye Partisi arasında Haziran iki bin on dörtteki mutabakat protokolü merasiminde söz alan Profesör Doktor Lisiçkin, Liberal Demokrat Parti'nin teklifiyle modelin Duma'da kanunlaşmaya başladığını belirterek modelin uygulanmasıyla ülke kaynaklarındaki devlet kontrolünün arttığının altını çizmişti. Rusya, milli ekonomi modelinin milli paralarla ticaret kuralını esas alarak BRICS adını verdikleri bir birliktelik oluşturdu. Hindistan, Çin, Brezilya, Güney Afrika ile beraber aralarında milli paralarla ticareti hayata geçirdi ve bir banka kurma kararı aldı. Malum I M F S D R denilen bir para birimini kullanmaktadır. Kredi olarak verilen para S D R cinsinden olmasına karşın dolar olarak hazineye konulmaktadır. BRICS tarafından kurulacak yeni bankanın da kendi konuşuluyor ve bu doğrudur. Türkiye eğer Rusya ile milli paralarla ticaret yapacaksa öncelikle milli parası olmalıdır. Kapitalizmin para tarifi paranın mübadele ve tasarruf aracı olduğundan bahseder. Eksik olan bu tarif milli ekonomi modeline göre şöyledir. Para bir mübadele ve tasarruf aracıdır. Ekonomideki unsurları harekete geçiren bir tahrik unsurudur. Ayrıca emeğin devreye girmesi sonucu elde edilen üretim ve hizmetin karşılığıdır. Emeğin ve üretimin karşılığı olması ve tahrik unsuru bizim tezimizle hayat bulan iki yeni özelliktir. Bu sayede tüketim kabiliyetini arttıran, üretimi tetikleyen, paranın piyasalarda serbest dolaşımını sağlayan aktif bir para politikası hayata geçirilmektedir. Para, emeğin ve üretimin karşılığı olmasıyla devletlere senyoraj hakkını tanır. Piyasalarda üretim arttıkça buna karşılık para miktarının da belli oranda artması gerekir. Bir çiftçinin tarlasına mısır ekmeye karar verdiğini düşünelim. Bin lirayla tohumunu almış, tarlasını sürmüş, gübresini atmış olsun. Sene sonundaysa eline beş bin liralık ürün geçtiğini varsayalım. beş bin liralık mala karşılık piyasadaki bin liranın yetersiz olduğu, dört bin lira değerinde yeni paraya ihtiyaç olduğu açıktır. Aradaki farkı kapatmak için emisyon hacmini dört bin lira daha arttırmak zorundayız. Yani her yıl büyüyen ekonomilerde büyümeye bağlı olarak emisyon hacminin arttırılması gerekir. Ülkemiz için düşünürsek piyasalarda üretim ve tüketim arasındaki bu fark senyoraj gelirinin devreye konulmasıyla değil, dışarıdan alınan borç parayla yani hard currency'lerle karşılanıyor. Türkiye belli bir büyüme oranına sahip olmasına rağmen piyasada bulunması gereken yerli parayı piyasalara sürememektedir. Denilebilir ki ülkemiz kırk yıldır para basma hakkından feragat etmiştir. Merkez Bankamız dışarıdan faizle alınan borç parayla piyasaların bu açığını kapatmaya çalışıyor. Milli devletin para politikası ise piyasaların bağımsız hale gelmesini sağlayacaktır. Eğer Türkiye milli paralarla ticaret yapacak, yani milli ekonomi modelini uygulamaya başlayarak bağımsız bir ekonomiye adım atacaksa bu işe senyoraj hakkını kullanarak emisyonunu genişleterek yani emeğin ve üretimin karşılığında para basarak başlamalıdır. Bugün dünya genelinde Rusya'nın başını çektiği bir milli ekonomi modeli bloku oluşuyor. Kapitalizmi tarihe gömen milli ekonomi modeli, milli paralarla ticaret kuralıyla Amerika Birleşik Devletleri dolarının hakimiyetini yıkmaktadır. Türkiye tekrar darbe kalkışması yaşamak istemiyorsa darbelerin ardındaki faillerden kurtulmak zorundadır. Bunun için Rusya liderliğinde başlayan büyük milli ekonomi modeli blokuna dahil olmaya mecburdur. Profesör Doktor Haydar Baş.